Evet. Draftinho, Brightinho, Devaminho diyoruz. YouTube tayfaya selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir YouTube tayfa. Bu draftımızda artık sırada challenge'lı draft işi var. Yüksek reytingi bir önceki draftta yapmıştık. Sırada dediğim gibi challenge'lı var. Bu challenge'da ne yapıyoruz? Bu draftta en dayanıklı futbolcuları seçeceğiz. Geçtiğimiz sene yine sevilen challenge'lardan biriydi. En dayanıklı futbolcuları seçme işi. Sol alttan Kick tayfadan hay YouTube yorumları yağıyor şu anda mesajları. Yorumlarda siz de selamları almayı unutmayın diyoruz ve taktiğimize geçiyoruz hocam. 4-4-2, 4-3-3, 4-4-2 abi ya burası direkt yani. 4-4-2 gelmiş. Alıp kaçalım hesabı. Hay YouTube'lara bak. Chat adeta uyandı ya. Adeta uyandı. Buranın en dayanıklısı kimdir biliyor musun? Buranın dakika 90 pili bitmeyecek topçusu. Buranın kimdir? Haaland'dır bence ya. Pili bitmez abi bu adamın muhtemelen. Bakalım. David'e girdik. Dayanıklılığa nereden bakıyoruz arkadaşlar? Nitelik bilgilerine geldik. Sağda fizikselin ikinci sırasında dayanıklılık yazıyor görüyorsunuz. Bu dayımın 88'miş. Cordoba aynı şekilde 88. Haaland 76 mı? Dayı Haaland yoruluyor mu ya? Allah Allah. Beklediğim gibi çıkmadı. Isak 78. Wilson 93 ile kazandı burayı. Ablam yorulmuyormuş bak. Aldık kaçtık. Bir adet de jokerimiz var. Onu da unutmayalım. Böyle inanılmaz bir pik gelir. Dayanıksız çıkar falan. Almamazlık yapmayalım. Bir tane joker kullanırız. Buranın en dayanıklısı da kimdir? Enes değildir muhtemelen. Enes yorulan bir topçu. Diğerlerini de tanımıyorum abi. 82 Jutgla. 76 Avila. 83 Telalovic. 83 Mika. 77 Enes. İki tane 83 var. Mika'yı mı alacağız? Telalovic'i. Mika'yı alacağım. Kaçacağım abi. Orta sahalara geçtik. Abi bu ne? Gold kartlarla mı draft kuracağız? Bu ne rezalet? Hızlıca bakıyorum buraya. Kimmiş bakalım. Felde 72, Boerisa 79, Teuma 80, Bryce Mendes 71, Toletti 77, 80 ile Teuma kazandı burayı da. Bu ne abi, harbi oyun başına döndük ha. Heh şöyle yolla ya. Tamam. İşte buranın en dayanıklısı Joao Gomes'tir. Ben size söyleyeyim, Joao Gomes'tir bura. Labonta 97 çıktı ablam ama. Allah Allah. Larson 92. Castellanos 76, Putellas 87, Joao Gomes 88. 97 ile Labonta kazandı burayı. Sağ orta saha. Kanatlara full dayanıklı lazım. Koşmaları lazım. Direkt Frimpong diyorum ben. Frimpong dakika 90. Hala dakika 1 gibi koşar bu adam. Net Frimpong burası. Naz'a bakalım 83, Zaniolo 89, Diani 81, Bakva 95, Frimpong 93. Bakva kazandı. Joker kullanmaya değmez abi bu pikte. Kimse kusura bakmasın da Bakva'yı alacağım. YouTube tayfı bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Destektir, hatırlatmadır. Chat'ten uyarı aldık, hemen hatırlatalım. Sol orta saha.
Hocam burada Ze Roberto'dur herhalde ya. Herhalde Ze Roberto'dur diye tahmin ederim. Ya Ribery de olabilir. Ribery de çok koşuyor da. Hazard da koşuyor da Hazard yok ya. Ze Roberto bence. Bakalım. Skov 71, Ze Roberto 96, Hazard 85, Ribery 84, Grimaldo 90. Evet, Ze Roberto kazanıyor. Herto diyoruz. Stoperlere geçiyoruz. Oo. Umarım Badiashil'dir burası. Aa bir dakika, Rüdiger'in fizik 99 ama bu kartın bütün fiziksel şeyleri 99 olduğu için bu kazanacak. Joker kullanayım mı? Kullanmayayım ya. Badiashile 92, Yeray 77, Gregersen 85, Ubumoy 85. Evet, Rüdiger 99. Ya Joker kullanmıyorum abi. Rüdiger iyi kart. Avcı basılmış bir de koşar. Yanına kim geliyor bakalım. Evet, hücumcu yok. Hücuma kullanmamız lazım Joker'i. Hocam burada herhalde McKeown'dur. Tanımıyoruz ablayı da. Ake değilse budur. Bakalım. Bright 80. Martinez 77. McKeown 94. Greenwood 91. Ake 84. Evet, McKeown kazanıyor. Anticipate'i falan varmış. İş yapar stoper tarzı. Sağ bek. Sağ bekte de ciğersiz birisi lazım. Gusto muhtemelen ciğersizdir ya. Koşar. Bu ikiliden biridir abi burası. Evet, Gusto 97. Pedro Porro 95. Fox 92. Periset 75. 91 Huerta. Gusto kazanıyor burayı. Güzel oldu. Gayet iyi oldu. Sol bek. Oo, umarım Udogie çıkar. Umarım Udogie sen çıkarsın burada. Nuria 66. Pickett 94. Yuh. Itakura 81. Yuh. Abi adam 98 çıktı. Nasıl geçeceğiz ki bunu ya? Kerkez. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir istatistik abi? Şaka gibi ya. Hücum olmadığı için kullanmayacağım yine Joker'i. Kerkez'i alacağım mecbur. Yapacak bir şey yok baba. Kalede neye bakacağız? Dayanıklılık. Dayanıklılık demişken kardeşim hız deriz ya. Ben hıza bakacağım abi. De Gea 46 hız. Direkt şuradan bakarız. 53 hız Helton, 63 hız Nnadozie, 60 hız Dudek, 56 hız Howard. Nnadozie kazandı burayı. Hızdır abi bence. Hani dakika 90 dayanıklıysa hızı düşmez hesabı. Mantıksız aslında da. Da buna bakalım yani. Yedek kale. Martinez 63. Eyvah ya. Gaza 60. Gorgelin 65. Berke 42. Berger 65. Martinez'i alamadık. Berger veya Gorgelin, o yüzden Berger'i alıyoruz. Bu ablamın boy kaçtı? 1.80. İyi lan. Casillas kadar boyu var. Tamam tamam, kurtardı. Devam baba.
Abi bu dayım var ya, sabaha kadar koşar gibi gözüküyor da Davis de aynı şekilde ama. Bu ikiliden birisi çıkar diye tahmin ediyorum burası. Hemen bakalım. Igor Silva 89, Romero 76, Neufil 93, Davis 85, Cresswell 84. Neufil kazanıyor. Her yerde de oynuyormuş ha. Güzel. Nasıl yapalım? Sağ orta sahaya atayım seni. Böyle. Kimya bayağı gidiyor da bunların kimyası önemsiz zaten. Çıkartacağız umarım. Burası, burası, burası. İnan tahmin yapamadım burada ya. Simon'u tanımıyoruz. Dumfries dayanıklıdır bayağı da. Trent diye isim var burada. Bakalım. Vivian 87, Dumfries 92, Simon 95 çıktı abi. Carpenter 80, Trent 97 ile kazanıyor burayı. Rahat kazandı. Rahat kazandı. Beke koyduk direkt. Vallahi rahat kazandı. Devam. Burası, burası. Bak şu abla mesela hayatta yorulmaz. Ki bataryası da var bak. Kendinden pili var abi. Nasıl geçeceksin ki? Nasıl yeneceksin ki bu kartı? Bakalım. Ufren 94. De Jong 98 mi? Maino 81. Thuram 93. Dun 92. De Jong kazandı. Beni şaşırttın hoca. Yalan yok. Hop şuraya koyduk seni. Abi acil santrfor upgrade'i ya. Şu ikili yerine birileri lazım hadi. Ya Joker'i direkt basacağım ya düzgün bir santrfora derken. Santrfor oynuyor Marta. Joker vakti geldi mi? Bir bakalım, belki en dayanıklı zaten odur. Hollerbach 96 ne ya? Güzel, Marta 97. Bir puanla geçti. Bowen 83. Musi 81 güzel. Marta zaten Joker kullanmadan kazandı. Süper oldu. Direkt koyduk abi. Devam dedik. Ya siz kimsiniz abi? 66, 68, 74, 78, 63. Manchuello kazandı. Aldım. Kaçtım hemen. Devam dedim. Boom dedik, Marta geldi arkadaşlar. Kerem santrfor oynamıyor. Vallahi burası Adeyemi'dir muhtemelen. Bir bakalım da. Düşük bir kart olduğu için belki düşüktür. Bellingham 94, Kerem 97, Tillman 90, Gaya 86, Adeyemi 88. Kerem Aktürkoğlu kazanıyor burayı. Zing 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 zing. Nasıl yapalım? Şunu şuraya, şunu şuraya atayım böyle. Tamam. Devam dedik. Salma çıkacak gibi hissettim niyeyse. Kadın Ronaldinho herhalde kazanır. Bakalım. Cunha 90, Fermin 91. Düşükmüş Salma 85. Carragher 87. Andre Santos 84. Kim kazandı? Fermin kazandı 91 ile. Joker'i kullanmama gerek var mı? Yok bence ya. Stoperler fena durmuyor. Aldım Fermin'i, kaçtım. Devam dedim. Son 4 pik.
Aha. Abi sol bekte gelmeseydi ya. Burayı kim kazanır biliyor musun ama? Lewis kazanır abi. Bakalım. Buraya 98. Lucas 67. Kubo 97. Zaccagni 90. Lewis 91. Cucurella kazandı. Alırım abi. İyidir herhalde bu kart. Zé Roberto'dan iyidir yani. Son 3. Aydalar olsun. Bunlar nasıl kartlar böyle? Diani var ya kazanacak burayı, izle. İzle baba. Ha düşükmüş. 83 Diani. 57 Cavani, 79 Palmer, 96 Marquinhos ve 95 Di Lorenzo Marquinhos. Hani zaten Joker kullanırdım bu arada sanki. Bu kartı denemek isterim diye Joker basardım. Zaten geldi. Son iki pik. Bu ne abi, siz kimsiniz ya? Burayı kim kazanır biliyor musun? Abedi Pele kazanır. Palmer 78, Dempsey 82, Pele 83, Raso 82. Bir puanla kazandı Pele. Tahminimizde haklıyız ve son pikimizdeyiz. Bir tane ST atmadı düzgün yanına. Derken Vinicius'lardan Junior geldi. Kapat o çeneni dedi. Santrfor'da ben varım dedi. Bakalım bir ama. Caicedo 96, Mbangula 94, Chetri 93, Ontiveros 71, Vini 96. Zaten Caicedo ile aynı olduğu için ben Joker kullanmadan Vinicius'u seçebiliyorum burada. Artık Joker'imizi de ne yapıyoruz? Hoca da kullanıyoruz hocam. Hocamız kimmiş? 28, 28, 29, 28, 28. Hocam gel. Sergio hocam. Böyle keşke Joker kullansaydım dediğimiz bir kart geldi mi? Herhalde gelmedi ya. Hepsi iyi kartların. Hani zaten iyileri aldık genel olarak. Marta'yı aşırı merak ediyorum. Bakalım öncü forvet oynamıyormuş ama. Dostlar biliyorsunuz FUT Esports bünyesinde bir içerik üreticisiyim ve FUT'un sponsorlarından Migros'un çok güzel bir kampanyası var. Kısaca size ondan bahsedeceğim. Migros hemenden ilk kez sipariş verenlere 300 lira, Migros yemekten ilk kez sipariş verenlere 200 lira indirim bekliyor. Toplamda 500 lira indirim yani. İhtiyaçlarınız için uygulamadan uygulamaya gezmenize gerek yok. Hem market hem yemek ihtiyaçlarınızı karşılamak için Migros uygulaması size yeter diyorum ve linki açıklama kısmına bırakıyorum. İnceleyebilirsiniz. Libero kaleci dengeli. Güzel. Atamalara bakalım. Kornerleri Marta açsın. Hedef oyuncumuz kim olsun? Kerem olsun biliyor musun? Röveşata kaysın. Tamam.
Aa, Türkmüş lan. Yaşin üçlü oynuyor. Stoperler fena değil. Orta sahası iyi. İleri at kötü. Hadi bakalım. Tık kontrol Kerem. Kerem'de plası yok. Marta'yı gördü, güzel. Kerem asistle başladı. Üçlüye gridi mi? Yok abi, adam Türk çıktı, bir de üstüne renktaş yani. Ne gridisi? Zeng. Vini. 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 Vini dribbling. Teknik driblingi çok iyi Vini'nin. Boşluğu bulduk ama biz. 2 oldu hocam. Üçlü savunma maalesef iyi değil ya. O ne la? Labonta abla boy kaç senin? Küçücük duruyor sahada. Tipe bak. Baksana şuna, sinek. 1.59 falan ha. Maç sonu bakacağım. 1.55 miymiş? 1.59 tahmini yaptık, 1.55 çıktı ablam. Sert pas tiki taka var ama abla. İyi top dağıtır. Kerem Aktürkoğlu. İyi geldik yine. Yine Kerem. Çok kötü vuruş. Seken top. Aman yarabbi, ne yapıyorsun Kerem? Zugo işi var. Yaşin iyi uzadı. Ne oldu dayı? Quit geliyor sanki. Evet. Eline sağlık dayım. Ege diyor ki o kadar tatile gittim, hiç kimse benim yerime VL oynamadı, işte arkadaşlarınızı iyi seçin diyor. Dayı ben Rivals kasıyordum. Rivals oynamayan arkadaşları düşünsün. Ben üstüme alınamam bunu. VL'lerimizi bitirip iki hesap Rivals oynuyorduk abi biz. Ne yapayım? Mesai var. Üf, defans fena. Üf. Öf. Kanatları kötü ama o ST neymiş be abi? Yürü. Yürü Kerem. En sevdiğin toplar. Açtım Marta'ya. Evet. İyi gol. Aa. Gol sandık. Olsun. Vini. Ah be. Oo. Hocam golü yedik hocam. 1-1 geliyor. İkinci maçtan kayıp geliyor mu?
Kerem. Vini'yi gördü Vinicius Junior. Bravo Kerem. Ben de. Ama al şunu. Pasa bastım biliyor musunuz arkadaşlar? Pasa bastım ve kırmızı kart yedim abi. Ne yapacağız? Stoper yedeği de yok. Buraya şimdi hiç şey yapamayacak. Pozisyon alamayacak. Ünlemle oynadığı için. Çok iyi pas bu oğlum be. Yine oynattı kaleciyi ama. Neufield'de sol bek var mıydı? Sol bek oynuyor mu bu eleman? Önümde kaldı. Büyük şans golü. Güzel. Belki oynatır dedim. Yakına vurayım da oynatmadı. Vini koş. Çok güzel ekstralar. Çok güzel. Kerem'e attırdık golü. Aa, quit attı. Güzel. Fiyatına da sen bak abi, bilmiyorum. Wolf ne yapıyor lan bu kadroda? Of. Yalnız ileri hatta bak. Maç GG mi? Dostum kameram düzeldi. Savunma yapabileceğiz. O kadar kolay mı GG işi? Kerem. Hadi be. Bir daha. Bir daha Kerem. Bu olmadı, bu olacak. Lönk. Hocam VAR'a bakabilir miyiz? Gol gibi. Gol gibi ama. Güzel. Güzel. Yürü benim oğlum. Koşamıyorsun Vini, niye öyle? Güzel gol. Quit mi? Bir quit daha. Hangi renk vurduğumu nereden görüyorum? Oyuncunun üstünde yanıyor ya.
Oo, orta sahası kötü. Savic hariç ileri at güzel ama. Rezil bir Zugo denemesi adeta. Oo, boşluğa bak. Boşluğa bir bak. Finalde geriye düşüyoruz. Yapmayın çocuklar. Zeng, Marta, Zugo. Kerem'den müthiş pas. Marta 2. Ah lan De Jong uzatsana ya. Zort. Çalıma baksana. Ne yapacaksın ki? Taca mı? Taca çıktı, güzel. Helal be Marquinhos. Tık araya. Of. Çok iyi top da. Aa, kaleci açıldı. Kerem vurdu. Kalecinin açıldığını gördü ve yazdı plaseyi. Alırsın. Oo. Gol olmasa penaltıydı. Güzel. Finali de aldık. Ver bakalım ödülleri. Uzun zamandır Jumbo Nadir açamıyoruz ya. Özledik valla. Yalan yok. Önce premium altın oyuncu paketi. Kim bu? <laughs> En-Nesyri. Mega paket geliyor. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmadın. Destektir. Yine bir ufak hatırlatma. Walkout bile atmadı ya. Gonçalo Ramos mu bu? Kim bu? Yo Jota. Atmacı gölge. Yani atmacı 4K desen, gölgeye 3K desen 7K. Fena paket değil ya. Aynen, fena paket değil.
Draft'ın parasını çıkartan paket.